Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Modifiyeli Şahin park etme oyunumuza. Reklam girdi. Reklam ne alaka? Neyse, ben de o sırada konuşmamı yapayım. Yeni serimiz modifiyeli Şahin. Bu Şahin öyle bir Şahin olacak ki dünyada tek. Şu reklam niye gitmedi anlamadım. Dünyada tek bir modifiyeli Şahinimiz olacak. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bomba gibi geleceğiz dedik. Bomba torpil oldu. Ses çıkardık, geri gittik. Ama zaman bulamıyoruz yani. Zamanımız olmuyor. İş adamıyız. Neyse, lafı uzatmayalım. Oyunumuza geçelim. Hop. <laughs> Park ettik. Dur lan, şöyle yapsak. Hop dedim. Hop. Hop dedim. Hop. Oldu mu? Oldu, aferin. Bakın şöyle park edeceğim. Zınk. Ya bu oyunu en iyi ben oynarım zaten. Bastık. Geri vites. He, şunu da söyleyeyim, bizde geri vites yok. Dümdüz ileri.
Yok.
Haberiniz olsun yani.
Dümdüz ileri.
Bizi boz sanmayın. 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 Bunu ben yıllardır söylüyorum. Hop. Hemen hızlıca yapalım. Bitirelim. Hız kesmeden. <laughs> Allah. Hop. Ama bunda da hep reklam oluyor ya. Neyse, konuşmalara girelim. Şey gibi TV8. Bayram yaklaşıyor. Bayramda ne yapacaksınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bayram tatili çok az ya. Beğenme. Neyse, ben konuşmuyorum. Zınk. Bu seriye arkadaşlar daha fazla gelmesi için videoyu beğenip like atıp yorum atmayı unutmuyorsunuz. Siz zaten biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Bir de konuşabilsem. Epic Planko he. Bunlara inanmayın. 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 Bak. Tekrarlıyorum. Bunlar yalan. Nereden biliyorsun diye soracaksınız. Sorgulama. Hatta bununla ilgili bir şarkı da var. Lütfen beni zorlama. Tek elden aldığım 10 bile. Zorlamayın, son olsun.
Lütfen hiç beni zorlama.
Ya arkadaşlar, ben rakibim tanımıyorum ya. Ben kendimin rakibiyim. YouTube mecrasının en iyisi benim. Bir Mertcan var. Mertcan abi. Sevgiler ona da. Neyse, bu videoda gülüyoruz. Neşesine. Zınk. Niye oğlum dur lan, şunları kaldırayım. Süspansiyonlar. Kaldır. Bakalım şimdi nasıl? Var ya, ben bu tofaşı kıpkırmızı yapmazsam beni şuramdan İskender selam olsun ona.
Yalanım varsa beni şuramdan vursunlar. Sizi tehlikeye atar mıyım ben?
Bunu videoya koyacağım şuramdan vursunlar.
Atarsan beni şuramdan vursunlar. Cesur.
Hadi kanki hadi ya. Oğlum ben sıkıldım, bunu kapat. Oyunda reklam. Ha, böyle yapacağım. Ne oldu lan? Tur zamanına girdik. Biraz da burada oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Bitirelim. Konuşamıyorum. Olsun. Bu muydu oğlum? Finish çizgisine ilk giden kazanır he. O zaman bir drift Tokyo mu? Ne oluyor lan? Lan nasıl bitmedi ama? Tofaş. Zınk dedik. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor diyorlar. Uf, çok güzel bir drift attık ve yine reklam. Bekleyeceğiz. Reklamda ben şey yaparım. Ortamı şenlendiririm. Editlerimden biliyorsunuz.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlenceli.
Editlerim meşhur. Hastayım, geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Arabanın plakası değişiyor mu acaba ya? Bir dahaki videoda da onlara bakarız. Paramızı şimdi kazanalım. Ben video dışı da belki oynarım. Belki oynamam. Benim keyfime kalmış bir şey. <laughs> Bakalım. Zınk dedik. Driftimizi atıyoruz. Tokyo. Tokyo'ya gitsek bizi kovarlar. Niye geldin geri git derler. İstenmeyen kişi oluruz. Ama olsun, ben istenmediğim yerde durmam yani. Bunu da böyle açıklayayım. Ben istenmiyorsam istenmem. Ne alaka? Konuşuyoruz. Finish'e geldik. Zınk dedik. Aferin. Şuradan mı kullansam lan? Dur. İçeriden daha iyi, daha fazla sarar gibi geldi. Ama bir de size sorayım. Dikiz aynası bitti. Şunu da oynayayım, videoyu bitirelim. Sizi de fazla sıkmayayım.
Kral nasıl çarpıyorum ya? Nasıl ya? Bağırıyorum yani. Bizi boz sanma. Bak ikinciyi söylerim. Bizi boz sanma. Bizi boz sanma. Finish çizgisi. Zınk dedik. Driftle girdik.
Tüm dünya liglerini
Kral reklamı bitir bak an. Oğlum.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlence.
Aa, bu nedir ya? Böyle şey olur mu ya? O adama da selamlar. Şimdi 42.000, bir dahaki videoda modifiyemizi yaparız. Egzoz megzoz. Rengi şimdiden kırmızı yapayım lan. Yok kalsın, bir dahaki videomuzun konusu olsun.
Bu bir başka videonun konusu.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki siz benim takipçimsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz men. Bitti mi sandınız? O zaman vur dibine dibine dibi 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 eğlenceli. Dibi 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 eğlenceli.